يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Ediyorum. İstiklal Marşımızın okunması için hepinizi ayağa davet ediyorum. Buyurun.
Çok değerli Tavşanlı halkı, hepiniz kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeniden Refah Partimiz 2018 yılında Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan tarafından kurulan bir partidir. Kısa zamanda yarısı pandemiyle geçen bir sürede 81 il, 900 ilçede teşkilatlanmasını tamamlamış, 50 bin kişiyle Ankaralı Kapalı Arena'da muhteşem Cumhuriyet tarihinin en büyük kongresini yapmış bir parti. Ve şu anda da büyük salonlarda müşahit toplantılarını yapan bir parti elhamdülillah. Yeniden Refah Partisi Tavşanlı Teşkilatı olarak ise bizler göreve geldiğimiz kısa bir zaman zarfı içerisinde 87 köy, 39 mahalle, 4 beldede teşkilatlanmalarımızı tamamladık. Ve arkasından şu anda da bütün mahallelerimizde sandık bölge toplantılarını yapmaya başladık. Bu bizim için çok güzel bir olaydı. Yine aynı şekilde göreve geldiğimizde arkadaşlarla hep şunu konuşuyorduk. Tabii siyasetçinin işine geldiğiniz zaman rakamlar konuşur. Hedefler olur. Bizler ilk genel seçime kadar %15 oy hedefi almıştık. Ama bugün bakıyoruz ki elhamdülillah burada yerel basın da burada, medya da burada. Buradan ben kesinlikle net bir şekilde söylüyorum ki Yeniden Refah Partisi Tavşanlı'da ilk genel seçimlerde birinci parti olacaktır. Akabinde arkasından gelecek yerel seçimlerde ise inşallah Tavşanlı Belediye'mizin anahtarlarını Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'a inşallah teslim edeceğiz. Sözlerime son verirken iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi değerli il başkanımızı açılış konuşması yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Selamünaleyküm. Milli Görüş'ün kalesi Tavşanlı'dayız ve bugün Tavşanlı tarihi bir güne şahitlik ediyor elhamdülillah. Bugün Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, Kütahya'dan önce Tavşanlı'nın ismi Milli Görüş semalarında çınlar. Ve bugün burada bu salonda görüyoruz ki Milli Görüş'ün kalesinde bu Milli Görüş'ü kardeşlerimizle hep beraber birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarımızın yaşamış olduğu, her bir ferdin yaşamış olduğu sıkıntılar üzerinde projeler geliştiriyoruz. Geçen seneki konuşmalarımızda 60 farklı alanda 181 proje gerçekleştirdik derken, hazırladık derken bugün artık 681 tane projenin varlığından bahsediyoruz. Yaparsa gene bir Erbakan yapacak. Biz çok ciddi projeler üzerinde çalışıyoruz. Ve Allah nasip kısmet ederse tüm vatandaşlarımızın, tüm dünyanın, tüm İslam aleminin ihtiyaçlarına karşılık gelecek projeler üzerinde çalışıyoruz.
Aramızda misafirlerimiz var. Onlara da hoş geldin demek istiyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Sayın Bilal Kıyak Bey aramızda. Hoş geldiniz başkanım. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Füsun Aktakka hanımefendi aramızda hoş geldiniz efendim. İyi Parti İlçe Başkanı Sayın Uğur Öğüt Bey aramızda hoş geldiniz efendim. Gelecek Partisi İlçe Başkanı Murat Uluçay aramızda hoş geldiniz efendim. Hisarcık İlçe Başkanı Bayram Tosun Başkanım aramızda hoş geldiniz başkanım. Domaniç İlçe Başkanımız Fatih Yalçın Soy aramızda hoş geldiniz başkanım. Çavdarhisar İlçe Başkanı İsmail Yeşilyurt Başkanımız aramızda hoş geldiniz başkanım. Emet İlçe Başkanımız Halil Kaya Bey hoş geldiniz başkanım. Tavşanlı Yeniden Refah Partisi İlçe Kurucu Başkanımız Muhittin Aslan Bey aramızda hoş geldiniz başkanım. Emet Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı Kurucusu İlçe Kurucu Başkanımız Mehmet Sağlam Bey Başkanım aramızda hoş geldiniz başkanım. Engelli Koordinasyon Birim Başkanı Hüseyin Kocaslan Bey Başkan aramızda hoş geldiniz başkanım. Uluslararası Yardım Derneği olan Selamet Derneği Kütahya Başkanı Mehmet Gülsevin Bey aramızda hoş geldiniz başkanım. Almış olan Sinevizyon'la sizleri baş başa bırakıyoruz.
Bu kadar mıyız?
Bu kadar olur mu? Arkadaşlar!
Bütün mazlum ve mağdurları artık üzülmeyin, mahzun olmayın. Müjdeler olsun ki adil bir dünyanın kurulma vakti gelmiştir.
Temiz geçmiş, sağlam gelecek. Yeniden Refah Partisi.
Değerli Hazirun, bunların yanı sıra mahalle ve köy başkanlarımız, sandık müşahitlerimiz, bu davanın isimsiz kahramanları, Fatih Sultan Mehmet Hanları, genç Erbakan mücahitleri yetiştiren analarımız, bacılarımız, kız kardeşlerimiz ve burçlara şanlı bayrağımızı tekrar iman ruhuyla dikecek Ulubatlı Hasanlar ve davamızın bana ne Amerika'dan diyerek milli görüş sancağını koruyan, gözeten, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta olan yegane yiğit genç kardeşlerimiz.
Kongremizi uzaktan ve yakından gelmek suretiyle şereflendiren saygıdeğer davetlilerimiz, sizler de hoş geldiniz. Bu hayırlara vesile olan kongremizi medyaya taşıyacak olan güzide basın mensupları kardeşlerimiz, sizler de hoş geldiniz. Evet, elimize gelen teklife göre divan heyetini açıklıyoruz. Divan Başkanlığına Fatih Yalçınsoy, Divan Başkan Yardımcılığına Bayram Tosun, Divan Katipliğine Halil Kaya, Divan Katipliğine İsmail Yeşilyurt, Divan Katipliğine Osman Sayman.
Edenler kabul edilmiştir. Konuşmasını yapmak üzere Teşkilat Başkan Yardımcımız Sayın Hasan Çınar Bey'i kürsüye davet ediyorum.
İkinci şahlanışımız hayırlı olsun. Cihadınız hayırlı olsun. Tavşanlı ilçe teşkilatımızda mücahit kardeşlerimizi gördük, memnun olduk. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaklaşık 50 yıl önce bu mücadeleye başladık ve elhamdülillah istikametten bir milim şaşmadan, Okçular Tepesi'ni terk etmeden, dünyalık bir takım nimetlerin peşine koşmadan yaklaşık 50 yıldan beri aynı davanın mücadelesini yapıyoruz. Ne kadar şükretsek azdır, ne kadar Cenab-ı Allah'a dua etsek azdır. Bu yüzden Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ederek sözlerimize başlıyoruz. Türkiye'yi yeniden büyük Türkiye yapacağız. Ve başkanım, Türkiye'yi biz yeniden büyük ülke yapacağız. Bizim sloganlarımızın içerisinde de bu da var diyen siyasi partiler olabilir. Ancak biz onlara diyoruz ki bizim diplomalarımız var. Sizin neyiniz var? Hiçbir şeyiniz yok. Hocamızın ifadesiyle siz yıllardan beri susuz kuyudan su çıkartmaya çalışıyorsunuz. Ancak bizim diplomalarımız var. Biz bunun sadece edebiyatını yapmıyoruz. Tüm yönetiminde bulunan kahramanlarımıza, yönetim kurulunda bulunan arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Esselamu Aleyküm. Kıymetli Teşkilat Başkan Yardımcım, Kütahya İl Sorumlum, İl Başkanım, İlçe Başkanım, değerli misafirler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah kongremizi ilçemiz, ilimiz, ülkemiz ve tüm Müslümanlık, hatta tüm insanlık adına hayırlara vesile eylesin ve bizleri de ayaklarımızı sabit kılsın inşallah. Milli görüş prensiplerini ilke olan var olmak düsturu ile başlayan Genel Başkanımız milletimiz için biz varız dedi. Tavşanlı Teşkilatı olarak sene 2019 Nisan ayında biz de Tavşanlı için biz varız dedik. İlk iş olarak inançlı kadroların yanında davamızın itici gücü olan ilçe kadın kolları ve gençlik kollarımızı kurduk. Merkez beldelerde toplamda 39 mahallenin tamamında mahalle teşkilatlarımızı kurduk. Köylerde 87 köyümüzün tamamında köy başkanlarımızı atadık. İlçemizde toplam 303 sandık var. Tüm sandıklarda sandık müşahitlerimizi atadık. Bilimsel ve teknik kapasitenin yanında ahlaki ve maneviyata önem veren teşkilatımız il ve bölge eğitim toplantılarına katılım sağlayarak teşkilat mensuplarımızın eğitim çalışmalarını gerçekleştirdik. Milletimizin temel taşı aile yapısına dinamit koyan, ahlak ve maneviyatımızın bozulmasına sebep olanlardan biri olan İstanbul Sözleşmesi'ne karşı ilçemizde kampanya başlattık, branda asıp broşürler dağıttık. Milletimizin dertlerine ortak olabilmek için partimizin hedeflerini halkımıza anlatmak ve yeni üyeler kazanmak için düzenli olarak esnaf ziyaretleri ve üye standları gerçekleştirdik. Özel günlerde kutlamalarda ve tüm bayramlarda bayramlaşma protokollerine kalabalık ve etkin biçimde katılım sağladık. Partimiz Yönetim Kurulu haftalık mutat toplantılarımızı sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde bile eksiksiz olarak bugüne kadar tamamladı ve hepsini gerçekleştirdik. Kongremiz hayırlı olsun. Bütün gelen arkadaşlarımıza, misafirlerimize teşekkürler ediyorum.
Sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Hesap raporunun okunması için ilçe muhasibi Selçuk Arslan Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz. Partimiz kuruluşundan bu yana gelir olarak 41.900 TL giriş olmuştur. Kira, fatura vesaire giderler için 39.900 TL çıkış olmuştur. Kasamızda mevcut 2.000 TL'miz vardır. Tahmini bütçe olarak 80.000 TL öngörülmüştür. Teşekkürler.
Hesap raporunun onaylanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Yönetim kurulunun ibrası oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Abdullah Başkanım, benim hiç erkek kardeşim yoktu. Artık bundan sonra abim de kardeşim de sensin. İlçem ve teşkilatım adına sonuna kadar yanındayız başkanım. Hayırlı olsun. Evet, seçime geçebiliriz. Buyurun delegeler.
Bir müziği alabilir miyiz abi? Bir hediye takdimimiz var. İnşallah bu hediye takdimlerini hızlı bir şekilde yapalım. Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcımız Hasan Çınar Bey'e hediyesini takdim etmek üzere İrfan Güleş Bey kürsüye davet ediyorum. Yeni sorumlumuz Necdet Aydın Bey'e hediyesini takdim etmek üzere Meclis Üyesi Levent Sert Bey kürsüye davet ediyorum. Kurucular Kurulu üyemiz Berrin Derin Güngören hanımefendiye hediyesini takdim etmek üzere İlçe Başkanı Abdullah Kul Başkanımızı davet ediyorum.
Mazlumlar dimdik karşısındayız.